Selam dostlar, ben Maske. Bugün sizlerle birlikte ilk videomuzu çekiyoruz. O S M oynayacağız bugün. Ee, Maske, Maskeli Adam kanalına e, bir sürü değişik değişik videolar gelecek yani. Her şeyi bekleyebilirsiniz. İsterseniz ölümü bile görebilirsiniz. Yani bu yüzden çok değişik videolar gelecek. Ama ben en basitinden oyundan oynayarak başlamak istedim. Bugün sizlerle Online Soccer Manager oynayacağız. Şimdi buna izin ver diyelim. Oyun açılıyor. Durun. Kısa, kısa, kısa. Evet, devam ediyoruz. Şimdi e, burada selam patron, birçok kulüp seni menajer olarak görmek istiyor. Oynamak istediğin ligi seçeceksin diyor. E, Şampiyonlar Ligi'ne gitmek isterim ama orada Türk takım yok. İngiltere Ligi yani direkt yani en iyisini seçtim dersin veya dersiniz. Yani o yüzden Türkiye diyeceğim. Şimdi kimler dolu, kimler boş. Üç büyükler dolu. Adana Demirspor dolu. Ee, Trabzon seçmek isterdim. Ama bilmiyorum. Acaba ikinci ligde mi oynasak? Bir ikinci ligdeki takımlara da bakalım. Yani daha doğrusu diğer takımlara. Bekle, turnuvalar diyor. Acaba burada şey var mı? Ee, Dünya Kupası iki bin on sekiz. Aha. Abi bunlar oluyormuş. Böyle oluyor mu? Tamam, biz burada varsa Türkiye'yi seçelim. Hadi burada iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda Türkiye yok. Bu seneki Dünya Kupası var mı acaba? Bir bakalım. Konferans Kupası. O S M Euros Yaz Oyunları iki bin yirmi. Avrupa U yirmi bir. Hah, tamam. Burada Türkiye vardır inşallah. Yok abi, o zaman biz bir ikinci ligden akalım. Ne diyorsunuz? Avrupa. Türkiye ikinci ligi. Türkiye, Türkiye bulamıyorum. Neredesin Türkiye? Aha, buldum. İkinci ligi A, üçüncü ligi falan var. İkinci liginin A'sı yok. Ee, ikinci lige bakalım. Bursa küme düşmüş. Gençler Birliği de. Ankara Gücü. Abi benim bildiğim tüm takımlar eskiden vardı. Ee, Adana Spor mu oynasak ya? Yok, Balıkesir Spor. Üçüncü lige bakalım bir. Üçüncü lig A'ya.
Yok aman. Direkt Türkiye Ligi'nden akalım bence. Ah. Burada da <laughs> acaba Galatasaray mı seçsek? Yok ya, ben gönlümün takımı, takımını seçeceğim. Şuraya ne yazalım? Maskeli adam yazalım. Ee, sabit gelirimiz bin iki yüz, bir milyon iki yüz bin. Sezonun başlamasına daha beş saat var. Yani saat, ops. Ha, şunu diyor. O halde e, maskeli adam, hatta dur bir. Y T maskeli adam. Oldu bence. Y R oldu. Neyse. Aha, bekle. Telif gelecek, telif gelecek, telif gelecek. Kes. Heh. Şimdi burada profilimiz gözüküyor. Aha. Bonusu talep et diyoruz. Adana Demirspor takımına hoş geldin diyor. Ee, yapman gerekenleri bildirim zilinde yapacaklarmış. Ha. Tamam, burada taktikleri falan yapacakmışız. Dizilişe bakalım bir. Bekle bir. İlk maçımız kaç saat sonra? beş saat, tamam. Malatyaspor'la. Şuraya bir tane bilgi analizini gönderelim. Bir saate. Aa, neyse biz hemen diyelim. Aa, dizilik eşle eklememiş. Şimdi ilk baş dizilik, diziliş diyeceğim. Ee, dört iki üç bir diyelim bir. Santrafor'a dur bir. Dur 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 dur. dört üç üçe. Ah, adamım benim. En sevdiğim. Mario Balotelli sağ açıka Akgün, Yunus Akgün. Sol açığa Vargas. Ofansif orta saha Belhanda. Diğer orta saha Kurt. Çünkü başka oyuncu yok. Güzel. Dokovic. Kalecimiz kim olsun? Tabii ki Murit. Stoper Deli. Diğer stoperimiz Sanuç. Bunlar hep gidecek ama neyse. Sağ bek, pardon, burası sol bek. Heh, Svensson. Rasul gelsin buraya. Tamam. İlk on birimiz hazır. Taktikler yerinde. Kaleyi vurunca görünce vur diyeceğim abi. Çünkü hatta dur bir. Diğerlerine de bakalım. Kontra atak, kanatlar, paslı oyun, uzun top. Kontra olsun çünkü hatta kanatları kullanalım. Değil mi? Ee, bura geride kal tabii. Ee, be, hatta dur. Buradaki seçenekler. Ortayı destekle diyelim. Hatta dur. Bek, bekler ileri.
Ee, forveti destekle. Geriye dön değil abi. Orta sahayı destekle. Bu da pozisyon koru. İlk maçımı böyle yapmıştım. Adam marka, alan mark bekle bir. Hakem sade, tamam, adam markajı olsun. Ondan sonracığıma adam markajı dedik. Offside tuba, offside tuzağı tabi olsun. Ee, agresif oynayalım. Yani normal. Baskı e, rakibe yakın oyun olsun. Stil ofansif tabii ki. yetmiş. yetmiş bir olsun. Ee, yüksek hızda paslaşma diyeceğim. Tek pas futbol. Oyunu geride tut olmaz. Yavaş oyun kur. Yüksek hızda paslaşma diyelim. Ee, şimdilik. Başka ne oluyor burada? Ee, yedekler nerede? Heh, yedekler. Kaleciler başka olamaz. Karakuş. elli üçlük kaleciymiş. Oyuna sokmayı stoper. Sol bek. altmış ikilik. Orta sahalar. Stamboli. Ee, Barnerson. Forvet'e Hasan Bolanga ve Akıntola'yı koyalım. Görevler. Oyuncu seç. Kaptan. Tabii ki Yunus Akgün. En sevdiğim oyuncu Adana Demirspor'da. Penaltılar. Penaltıyı Balotelli vursun. Serbest vuruşlar Belhanda'da. Kornerlerde Belhanda'da. Şimdi bizim neyimiz az? Yani neyimiz güçsüz? Ona bakalım. En güçsüz hangi? yetmiş dört, yetmiş sekizlik şu anda. Sol bekimiz güçsüz. Dur bir. İlk baş kadro diyelim. Ee, ben e, yetmiş birlik takımım var. Mimaroğlu'nu transfer listesine ekliyorum. Gerçek fiyatıyla. Remi'yi de ekliyorum. Ee, Bruvah'ı da ekliyorum. Bruvah'ın numarası yokmuş. Ona bir numara bulalım. üç olsun. Tamam. Oo. Buraya Özdemir'i. Daha fazla para ediyor çünkü. Şimdi heh. En son ne yapacaktık? Muriç'in numarasını bir yapacaktık. Tamam abi, süper. Şimdi transfer listesine gelelim. Oo, haftanın takımı. Bir bakalım. Ben hemen videoyu durduruyorum. Tamam. Ee, dur bir. Şuradan hesap butonuna basacağım. Duyurular. Heh, haftanın takımı. Ee, uf. Bayağı var. Hadi bakalım. Victor Osimhen Napoli'ye artı üç almış. Marian Pia Beşiktaş'tan Pjanic artı üç.
Dzeko Inter'den, Inter Milan, Pukki, Nuro Muric. Siz buradan bakarsınız, isterseniz e, şey de alabilirsiniz. E, adını unuttum. Ekran görüntüsü. Ben bakıyorum şu anda. Joseph Martinez Atlanta United artı dört. Cengiz Ünder Marsilya artı dört. Gomez kaleci miydi ya? Hatırlamıyorum. Ee, başka kim var tanıdık? Ercan Kara Orlando City artı dört. Ee, Mahir Ermeli Emreli Ermeli oldu. Dinamo Zagreb'den artı altı. Başka başka da yok. Ama en güç, en iyi şeyi alan Christian Coleman Arsenal'de Arsenal'den artı altı almış. Kaşif'i ziyaret diyelim. Ziyaret et diyelim. Heh. Şimdi Adana Demirspor'a girelim. Heh, Kaşif. Şimdi ee, güç seçelim. E, neyle arası, neyle arasında olsun? yetmiş dokuz. Yaş olmasın, millet olmasın. Pozisyon. Hatta dur bir. Rastgele pozisyon, e, kişisel pozisyon. Heh. E, sol bek. Dur bir. Sol bek. Sol bek. Stoper. Sol bek, stoper, orta saha. Sol bek, stoper, orta saha. Ha, olmuyor. Sırayla oluyor. İyi, o zaman sol bek diyelim. on beş saat mi? Ben öbür videoda yaparım abi bunu. Başka ne var? Boş antrenman, onu geç. Ee, dostluk maçları geç. Sponsorlar bekliyor. Sponsorlar. Ee, Kuz Batı tribününe seksen dört. Bu ne? Şimdi telif yiyeceğim ya. Ben en iyisi bir videoyu durdurayım yoksa telif. Evet abi arkadaşlar, ben e, bu sponsorları ayarladım ama göstermeyeceğim size çünkü şey olur gelebilir. Telif hakkı. E, lig tablosuna bakalım kaçıncı? <laughs> Tabii ki birinci sıradayız çünkü e, adımız ilk başta, en sonunda tabii ki Malatyaspor. Malatyaspor bu sene sonuncu bitirmişti. Trabzon birinci bitirdi on dokuzuncu sırada. İnşallah birinci ligde birinciliğimizi ilan ederiz. Şunu şöyle alacağım. En alta. Tamam. Pardon, niye açtıysam burayı. Heh, şimdi ilk kadro değeri. Biz kadro değerinde yedinciyiz. altmış bir milyon. altmış bir buçuk milyon. Ee, Başla tabii. <laughs> Ee, ilk maçımız, bugünkü maçımız saat kaçta olacak ona bakalım bir. beş saat sonra saat kaç oluyor? Bilmiyorum. Saat yedideymiş. O zaman ben yarının videosuyla birlikte veya akşam bir video daha atabilirim. Ee, yarın İstanbul Başakşehir. Kasım. Lan ben eskiden de böyle oynamıştım. Yine aynı maçlar gelmiş. Vay be. Ee, önceki maçımda Yeni Malatya'yı iki sıfır almıştım. İstanbul'u kaç aldım? dört sıfır aldım. Kasımpaşa'yı da beş iki aldım. Alanyaspor'a geçemedim. Eski hesabımda. Buraları geçmedim. Ama benim en merak ettiğim yer ikinci tur. Heh, burada kimle maç var? Burada biz var mıyız daha doğrusu? Gösteri kaçın başa. Biz yokuz ya. Ee, burada ne diyor? Son on altı. Kura çekilecekmiş. Ne zaman? Ayın yirmi altısında. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın kaçı be? Ha, neyse boşver. Şimdi finale inşallah kalırız da. Abi. Ama finalde zor olacak tabii. O da ta Temmuz'da. Her gün ben bunun videosunu atarsam ancak öyle olacak. Her gün çünkü maç oluyor. Aa, her gün olmuyor. Yani bizim en son maçımız ne zamanmış? Görünüyor mu? Heh, tamam, maç takvimindeyiz. Bizim en son maçımız ne zaman abi? Abi. Heh, tamam. En son maçımız kiminle? Fenerbahçe. Oo, Fener'i severiz. Acaba kaç kaç yeneceğiz? Üç büyüklerle acaba şu anda ne zaman? Galatasaray'la on, on, on birinci gün. Yani ay bir, bir Temmuz'da. Başka Beşiktaş'la dokuz Temmuz'da. Fener'le de on bir Temmuz'da. Trabzon. Trabzon gerçi büyüklerden değil mi? Bir bakalım Trabzon kaçıncı? Trabzon yok. Ha. Trabzon yedisindeymiş. Ya, atlamışız orayı. Neyse biz bir ya, bakalım da şuralara. Yani bir dört haftayı, bir altıncı haftaya gelelim. Böyle güzel olur. Bir transfer listesine bakalım. Güzel olur. Ee, Trabzon'dan bekle. Berisha. Berisha. Sergen Yalçın mıydı? Neydi alalım? Kenan Karaman altmış sekizlik. Abi Beşiktaş amma da şey koymuş ha. Heh, burada bizimki. Bu sarı yananlar. Bizim koyduklarımız. Arda Turan.
Ee, şimdilik bir şeye bakalım. Kaleciler. Chelsea Mendy'yi koymuş. on iki milyona. Liverpool Keller'ı koymuş. En kötü sekiz yüz elli altı bine. Ama o da yani şu an günümüze göre. Şimdi sol bek var mı abi? Hemen sol bek istiyorum ben. Ama param yetmiyor be. Param yetmiyor be. Orta saha. Orta saha, orta saha, orta saha, orta saha, orta saha, orta saha. Ona da param yetmiyor. Benim niye hiçbir şeye param yetmiyor. altı nokta bir milyonumuz var. Görüşmeler, transferler. Aha. Herkes transfer yapmış. Bir ben kaldım ya. Beşiktaş yapmış. Fener yapmış. Beşiktaş mirası göndermiş. Fener Holding'i almış. Beşiktaş Bozdoğan'ı göndermiş. Galatasaray'da Feghouli. Başka burada ne var? Antrenman. Heh, geliştirme. Ama ben para harcamak istemiyorum ki yani. Zaten param az. Nasıl yapacağız orayı? Nasıl yapacağız orayı? Bu ne işe yarıyormuş? Ne? O, o stadyum antrenman testlerinde geliştirerek oyuncuların oranda artacaktı. Abi ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım. Neyse, bu videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, çünkü başka videolar da çekebiliriz belki. O halde yarının, pardon, akşamın videosunda görüşürüz. Ve kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı ve istediğiniz oyunlar varsa yoruma yazmayı unutmayınız. Bay bay.